Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is.
Beğendin mi isilsevgi?
Buranın her şeyi çok güzel.
Nereye geldin?
Hı?
Arkandaki adamla çok arkandaki adam daha net gözüküyor. İsilsevgi, bugünle ilgili fikrin ne?
Kameram kötü. Ne?
Bugün nasıl geçti senin için?
Çok güzel ama sabah çok zor. Balonlarım zor biraz.
Balonlarımız bir Alanya'da bir Konya'da.
Ben bunları taşıyana kadar öldüm. Ama taşıdım.
Yine ekranı yakınlaştırsan beni döver misin?
Cildim güzelse yakınlaştırabilirsin. Ay acıymış ya.
Aşkım cildin her zaman güzel. Çok güzelsin.
Dur birazcık da bu açıdan çekeyim.
Çek. Evet.
Sen beğendiğini at.
Tamam. Ama aynı şeyleri konuşmuş olmayacağım ki. Neyse, hangisi sohbet?
Konuştuğun şeyler önemli mi?
Kanka hangisi güzelse öyle çek işte.
Şu an güzel.
Bilmiyorum, sana güvenmiyorum çünkü.
Isilsevgi, bir yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
<laughs> Bir yıl sonra kaç oldu? Ha, kendim nerede görüyorum? Burada.
<laughs> Şey, üniversiteden dönmüşsün sömestr.
<laughs> Aynen.
Peki
Yok. Aynen burada burada.
hangi üniversitede görüyorsun kendini isilsevgi?
Fikrim yok. Gerçekten yani kafam çok karışık. Kafam çok karışık. Biyoloji yetişmiyor. Sistemler yetişmiyor. Fizik yetişmiyor. Matematik yetişmiyor. Yet- yetişmiyor. Ama yine de güzel. Ee, bir şeyler oluyor. Yani mesela kimyada organi bitirmem büyük başarı bence.
Kanka bilmiyorum, organik bence o kadar gözle büyütülecek kadar değil.
Bence de bu arada. <laughs> Sağ ol kanka. Ama bitkiyi de bitirdim. Yani iki uzun konuyu bitirdim. Sonra limit bitti. Türev bitti gibi.
Süper.
Ee, yüzde yetmiş beş bitti. Ee, öyle. Yani bence yeterince bitmiş bir düzeydeyiz.
Evet.
O yüzden sıkıntı yok. Ve ben acıktım.
Dedim sen çikolata yeseydin o zaman isilsevgi. Ağlama.
Yok ya, ben buraya gelince çok acıkıyorum. Burası çok güzel bir yer.
Isilsevgi. Bir gün birlikte sushi yapabilir miyiz?
Yapalım. Aa, şey, siz Batıkent'e taşınınca yapalım.
Metro Market karşımızda olacak. Oradan malzeme alırız.
Aynen. Oraya taşınınca yapalım.
Tamam.
Net yapalım. Ama şimdi ben onlarla konuşuyorum.
Tamam.
Girme aramıza.
Kimlerle görüşüyorsun?
Videodakilerle. Kim izliyor bilmiyorum bu arada. Bence okuldakilerden kim, hiç kimse izlemiyor.
Isilsevgi videolarını ben izliyorum.
Bence beni tanımayan insanlar izliyor. Bence beni gerçekten tanımayan insanlar izliyor.
Annem izliyor.
<laughs> Hayır. Başka kimin anneleri izliyor? <laughs> Yorumlar.
<laughs> Ben bir anda ders mesela yanda gözüküyor, tamam mı?
Kim?
Sen senin videon.
Ha.
Ben mesela trigonometri izlerken bir anda senin videonu açıp izliyorum bu arada.
Kanka ben her dakika kendi videolarımı izliyorum.
<laughs> Aslında tüm görüntülemeyi sen yapmışsın değil mi?
Evet. Aslında hepsini ben izliyorum ama işte ne yapalım. Yorumlar falan da bana ait. Hepsi fake hesap.
<laughs>
Ya bilmiyorum yani. Kim izliyor gerçekten bilmiyorum. Yani
Göremiyor musun mesela kimin beğendiğini?
hayır. Hayır.
Allah.
Göremiyorum. Görebilseydim. Neyse, okuldakiler izlemiyor bence bu arada. Yani he- hepsi beni unuttu büyük ihtimalle.
İster miydin okuldakilerin izlemesini?
Yo.
<laughs> Onlar beni kaybetti.
<laughs>
Bunları koyacak mısın peki?
Koyarım ya. Niye koymayayım?
Bilmiyorum, çok kaotik konuşuyormuşuz gibi hissettim de.
Yok. Onların kaotiği benim normalim. <laughs>
Oo, ne dedi ünlü şarkıcı? <laughs> TikTok'ta öyle bir akım var ya.
Ne şarkıcı. Umarım bu sesten telif yemem.
Yedin mi hiç?
Yedim. Videoyu kaldırdım, geri yükledim sonra.
Allah Allah.
Yani değiştirip sesi değiştirip yükledim.
Ya.
Yemem değil mi telif? Neyse arkaya bir tane daha şarkı koyarım. İki tane şarkıyı mixleyince telif yemiyormuş.
Evet. Bu da alın bu bilgiyi ne yaparsanız yapın bilgisi. Sana sordu. Işıl Sevgi soda içebiliyor musun sade soda?
Yok ya, benim midem kaldırmıyor. Benim midem hiçbir şey kaldırmıyor biliyor musun?
Ya sen hassas mı midelisin ya?
Utandırma beni.
Salak ya.
Neyse. Öyle yani. Burası da güzel bir yer. Burayı seviyorum ama buranın hizmeti çok şey yavaş oluyor. Hafta sonu özellikle. Armada bu arada burası. Ankara'da yaşayan üç kişiden birisi benim.
Ay çok karanlık oldu bir saniye.
Öyle Ceren, ne konuşayım daha bilmiyorum. Sohbet aç konuşayım.
Aa, Işıl Sevgi. Bir arkadaşta aradığın kriter.
<laughs> Şey, adının Ceren olması.
Ya Engin saçmalama.
Hayır öyle bir şey yok. Cerenlerden genel olarak nefret ederim bu arada.
Nasıl?
Ce-
Aa, ben istisna mıyım?
Sonra Ce- tarzı inanılmaz ama iki kişi fazla. Bu fazla.
<laughs> Bunu alın buradan.
Sonra neyse öyle yani. Başka aradığım kriter işte ne bileyim ne diyeyim abi, dürüst olması. <laughs> Saygı, sevgi, <laughs> güven önemli.
Peki yabancı biriyle evlenir miydin Işıl Sevgi?
Herkes yabancı.
<laughs> Ya, ya laf nasıl istediğin gibi şey yapıyorsun, alıp kıvırıyorsun ya. Türk olmayan.
Kamerayı titretme. Herkes yabancı. O yüzden yani ne diyeyim ki hani
Sanki arada kararıyor ama kusura bakma.
önemli.
Ve
O kameramın kötülüğündendir.
evet kameranın eğer beğenmediğin bir şey varsa bil ki kameran kötü çekmiştir. Benimle alakalı bir sıkıntı yoktur.
Umarım öyledir Ceren. Neyse başka konu açayım. Konu bittiyse kapatalım.
Aa, yurt dışına nereye gitmek istiyorsun Işıl Sevgi? Amerika hariç.
İlk hedefim İtalya. İtalya zaten ben de seneye yazın gideceğim.
İtalya.
Sonra İtalya'ya gitsem yeter. Belki Yunanistan'a da giderim bu arada.
Amerika. Abi ben Yunanistan'ı çok istiyorum ve Yunanistan bu yıl mimlendi. Herkes bu yıl gitti ve ben Yunanistan'ı geçen...
O da Atina'dan çok güzel.
Evet ben Yunanistan'ı geçen seneden beri deli gibi istiyorum. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki yazından beri.
Bir de şu yeşil pasaport çıkartabiliyorum ya ben. Onu o bitmeden yani yirmi beş yaşına kadar <laughs> amacım tüm dünyayı gezmek. <laughs> Yani yedi sene içinde bu arada gezilir. Param varsa.
Gezilir.
Olursa.
Yazın çalışacağız Işıl Sevgi.
Yani <laughs> aldığım bir asgari ücretle tüm dünyayı gez.
Işıl Sevgi yazın nerede çalışıyoruz? Bizi görmek isteyen nereye gelebilir?
Star Starbucks. Tüm Starbucks'larla beni görebilirsin.
Bizi görmek isteyen Starbucks'a gelebilir.
Ünlü bir şahsiyet olduğum için her yere gideceğim.
Evet. Öyle. Elveda de. Ya da bir şey daha anlat.
Kapatsam mı?
Hadi tam bir şey diyecektim.
Ha yok bir şey. Yok bir şey demeyecek.
Işıl Sevgi, hayattaki en sevdiğin yemek ne?
Aa, bunu hiç düşünmemiştim. Bir ara kaypaktı biliyorsun.
<laughs>
Ama o da artık sıkıldım.
Oh çok şükür.
O yüzden sushi ya abi, sushi tabii ki. Bu nasıl? Tabii ki sushi. Sushi gerçekten çok garip. Yani çok canım çekiyor bazen. Yani bu garip. Garip değil mi abi? Yani bilmiyorum. Mesela makarna falan canını çeker yapar yersin. Sushi canım çekiyor ve yiyemiyorum. Ve üzülüyorum.
Pilavın üstüne ton balığı koy. Bir de soya sosu.
Aynen. Üstüne de salatalık kanka. <laughs>
Kanka aynı etki veriyor kanka. Kanka. <laughs>
Yapma bu espriyi yapma.
Kanka yok.
Bu espriyi yapma. Bana Kızılay'ı hatırlatıyor. Neyse bir gün yine Kızılay'a gelirsen seni o abiye götürürüm.
Biz on yedi yıllık arkadaşız ve sadece iki yıl, iki kere aman on yedi yıllık arkadaşız ve sadece iki kere Kızılay'a gittik Işıl.
İlki ne zamandı ki?
Bir ara ben bilgisayarımı götürmeye gelmiştim ya.
Aa evet ama o da benim dershanem sayesinde abi. Dershaneye gitmesem ben gelmeyi gitmeyi hayatta.
Ben gitmeyelim zaten, çok saçma bir
Aa, hayır ya ben alıştım artık. Gerçekten artık Kızılay'ın böyle o ruhuna, o şaşırmıyorum hiçbir şeye. Mesela geçen yani biraz şaşırmıştım buna. Aa, o yüzden öyle yani.
garip bir yer.
Ha, şaşırmıyorum yani garip şeyler oluyor bu arada.
Ankara.
Mesela geçen ona da şaşırmadım.
<laughs> Kanka ona şaşırdın şimdi.
Yok ona da şaşırdım. Biz bir beş dakika falan izledik arkadaşlarla. Sonra da dedik ki hadi kapatalım.
<laughs> Hadi artık anne baba konuşacak. Bay bay. Anne babayı yalnız bırakın.
Yemek. Gerçekten çok iyi. Bunu da çok seviyorum ya. Ben ben balık bu. Ama ne bilmiyorum.
Ton. Ton balığı.
Salatalık falan.
Aynen salatalık.
Hiç çay koymadın mı? Çay koymayı bilmiyor musun? Bu arada şu an tam demlen.
Ben mi? Yedin. Yedin oğlum lan. Geliyor. Babası inmedi.
Salak açılmamıştım daha. Dur açıldı.
İnmiş, yemin ederim inmiş. Ya yedin yedin. Umarım hasta değil. Oldu mu? Oluyor mu? Hayır. Kanka şu an olmuyor.
Işım.
Aa, oldu mu?
Oldu. Işım. Gel gel sarışınım gel. Gel sana aşığım gel.
Gel gel. Dur ben de çekeyim. Kanka.
Arıyorum.
Bilsem sensiz nasıl yaşıyor. Şu an sesim farklı mı? Çok saçma. Geldi mi şu an?
Gel.
Gel gel sarışınım gel. Ben sana aşığım gel. <laughs> Gel gel konuşalım gel.
Sarışınım gel. Güzel söyledim mi? Şu an normale döndü mü?
Sanki normal sesinden daha iyiydi bu arada. Haberin olsun.
Işığım değişti mi?
Ya aranı çekerim ya.
Buranın adı İstanbul. <laughs> Bir gözüm açık kalayım.
Giremezsem eğer.
Kanka kendi sesin oldu çok kötü. Lütfen tekrar çeker.
Düzgün konuş ya. Tekrar. Hadi ne söyleyeceğim?
İstanbul. İnşallah ölmeyiz, gebermeyiz de.
Hayır.
Anlamıyor
<laughs>
Boynu bükük şarkılar, ses etmem, susarım anılarım hatırına. Dinlettim boynu bükük şarkılar, ses etmem, susarım anıların hatırına. Ya of ya.
Ya Ediz.
Tamam ben şimdi.
Ya çok
Evet.
Ya
Evet.
Ben on sekize girdim. Teşekkürler senin de doğum günün kutlu olsun.
Dinlettim boynu bükük şarkılar, ses etmem, susarım anıların hatırına. Ya Ceren şu telefonu oynatma, oynatma.
Geç.
Dinlettim boynu bükük şarkılar, ses etmem, susarım anıların hatırına. Sen yoksan ölümden ne Martılar gerekli miktar, çizilecek artılar. Dın dın dın. Şimdi pişman olacak şarkılar.
Hadi kapatalım.
<laughs> Hadi artık anne baba konuşacak. Bay bay. Anne babayı yalnız bırakın.